Bir önceki videoda gezegenleri anlatmıştım bir tabloyla. Burada ise çocuklar yine Güneş sistemindeki bazı anahtar kelimeleri vereceğim size. Bazı kelimeleri bilirseniz soruları çözmeniz çok daha kolay olacak. Nedir bunlar? Güneş sistemimizin tek yıldızı Güneş'tir. Başka, dünyanın ikizi olan gezegen Venüs. Üzerinde yaşam olan tek gezegen Dünya'dır. Çoban yıldızı diye bilinen bir gezegenimiz var. Bu gezegen de yine Venüs. En sıcak gezegen aslında Merkür zannediliyor. Çünkü Merkür Güneş'e en yakın gezegendir. Fakat en sıcak gezegen Venüs. Yan dönmüş varil gibi dönen bir gezegenimiz var. Uranüs. Ve son olarak halkalı gezegen olarak bilinen gezegenimiz ise Satürn. Bu anahtar kelimeler size soru çözerken yardımcı olacak. Birinci ve ikinci videoyu izlediğinizde Güneş sistemindeki bütün soruları çözebilirsiniz.